Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ROBOROCK S5 Max'ın temizliği üzerinde konuşacağız. Özellikle sensör temizliğinden bahsedeceğim. Çünkü sensör temizliği birçok kullanıcının kafasını karıştırmış. Uygulama üzerinden karşılaştığımız bir problem bu. Bütün detayları anlatırken ona da değineceğiz. Şimdi başlayabiliriz. Biliyorsunuz ki ROBOROCK S5 Max temizlik konusunda gerçekten güçlü bir makine. Ve her yeri çok detaylı temizlediği için çabuk kirlenebiliyor kendisi de. O yüzden onun temizliğini de biz kullanıcılar olarak yapıyoruz. Öncelikle iç haznesinden bahsedeceğiz ve daha sonra fırça kıllarını falan nasıl temizliyoruz biraz onlardan bahsedeceğiz. Şimdi ben genel temizliğimi yaptıktan sonra her zaman bir nemli bez kullanıyorum ve makinamın üst kısmının çok fazla tozlanmaması için belli temizlik sonrasında genel toz almasını yapıyorum. Daha sonra ise bizim şu an şu iç hazneden bahsedelim biraz. Bu iç haznedeki kısım günlük olarak yaptığımız temizliği en fazla kiri toplandığı yer. Burasını şu şekilde buradaki çentiğe bastırarak çıkartabilirsiniz. Hemen şurada onun bir yayı var. Ona bastırarak yukarı doğru çekiyoruz. İlk tanıtımda göstermiştik. Bakın gayet kirli. Sizinle videoyu anlatabilmek için biraz beklettim temizlik olayını. Ben bunu şurasındaki kapağı çıkararak direkt döküyoruz. Şurada bir kapak kısmı var. Hemen bu kılların toplanan, tozların toplandığı bölümün yerinde. Hatta buralarda da yukarıya doğru ok var. Detaylı baktığımızda orayı da görebilirsiniz. Onu bu şekilde yukarıya çekiyorum ve herhangi bir alana bunu boşaltıyorum. Bunu tabii ki evin içinde yapmamanızı tavsiye ederim. Ben şu an videoyu hazırladığım için evin içinde yapıyorum. Çünkü çok fazla toz ve kir topluyor bu hazne. O yüzden temizliği de çok önemli. Hatta şöyle ben normalde bunu yıkıyorum da. Hatta birazdan bunu yıkayacağım. Sizler de kendi bu iç kısmını güzel bir şekilde yıkayabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken olay nedir? Biraz ondan bahsedelim. Şurada görmüş olduğunuz filtre. Bu filtre çıkabiliyor. Hemen şurada bir çentiği var bunun da. Ben de şöyle ilk etapta bulurken biraz zorlanıyorsunuz ama şu şekilde bunun hemen sağ tarafında bir çentik var. Şöyle onu kaldırıyorsunuz. Zaten bu makinede bir şeylerin eğer yerindeyseniz hemen kolaylıkla çıkıyor. Eğer yerinde değilseniz sakın zorlamayın. Mutlaka kırılır yani. Şöyle filtresini çıkarabiliyorsunuz. Bakın hatta şöyle filtreyi göstereyim biraz.
Kirli durumda. Çünkü bu 3-4 günlük temizlenmemiş hali. Bizim evimizde kedimiz var. Biraz onun tüyleriyle de bağlantılı oluyor. Bunu yıkarken çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Akan suyun altında hiçbir şekilde el teması olmadan suyun altında gezdirerek yıkıyorsunuz sağlı sollu. Ve bu filtre tamamen kurumadan asla makineyi çalıştırmıyoruz. Yoksa filtrenizin hem ömrü kısalır hem de zarar gördüğü için tozu güzel toplamadığından makinenin içerisine zarar verebilir. Bu çok önemli bir ayrıntı. Filtremizi şimdilik şuraya bırakalım. Daha sonra ben onları temizleyeceğim ve size de göstereceğim. İşte hazne kutusu bu kadarcık bir şey kaldı. İşte bunu istediğiniz gibi temizleyebilirsiniz. Süngerle veya şeyle. Düzenli olarak temizlediğinizde zaten tozlar yapışmayacak ve çok rahat temizleyebileceksiniz. Onu da buraya bırakalım. Şimdi bu grupta görmüş olduğunuz alanda bir de fırça bölümü var. Bir de ondan bahsedelim. Fırçayı yerinden çıkartmak çok basit. Hemen bu yukarı kısımdan parmağınızla ittirmeniz yetiyor. Onun oturduğu bir alan var. Şimdi bu cihazın fırçası çok yönlü bir fırça. Buradaki fırçayı toz haznesini süpürerek temizleyebilirsiniz. İkinci olarak da alttaki fırçayı temizlerken burasında bir bıçak kısmı var. Onunla da kıl temizliği yapacağız. Şimdi ona geçebiliriz. Fırçamız da burada kalabilir. Makinenin üst tarafındaki temizleyebileceğimiz alanlar yalnızca bunlar. Şimdi alt kısmına geçiyoruz. Dikkatli bir şekilde makineyi tutuyoruz tekerleklerinden ve bu işte bıpır kısmından çeviriyorum. Bakın burayı açtığınız zaman aslında biraz detaylı bir alana sahip. Önce şu tank kısmını bir çıkarıyorum. Bu tank kısmından daha önce de bahsetmiştim size. Burada yandaki kırmızı çentiklerinden tutarak tankı ayırabiliyorsunuz. Tank kısmında temizliğinizi yaptıktan sonra çok fazla su bulundurmayın. Özellikle bulunduğunuz bölgedeki sular kireçliyse onun içerisinde de belli bir zaman sonrasında kireçlenme yaratabilir. O yüzden işi bittikten sonra mutlaka yerine alabilirsiniz. Bezine değinelim. Bezinin temizliğinden daha önce de bahsetmiştim. Çok kolay. Bunu çıkarıyoruz ve herhangi bir deterjanla, ben özellikle sabun kullanıyorum. Suyun altında buraya döktükten sonra temizleyerek sonrasında kurutuyorum. Onu da bu şekilde bırakalım. Şu an kullanıldığı için mesela bezin renginde ciddi bir değişim var. Bunları zaten biliyoruz. Az çok denk gelmişsinizdir. Asıl önemli olan bu kısımlar. Şimdi burada birkaç tane sensör var. Bu sensörler sayesinde sizin evinizi daha rahat görüyor ve temizliği bu şekilde yapıyor. Önemli olan bu sensörlerin temizliği.
Sensörlerinizin temizliğini nereden anlayabilirsiniz? Cihazınız aslında bütün filtrelerin ne kadar kullanım oranı kaldığını size yüzde olarak gösteriyor. Bu oranları da temizliğini yaptıktan sonra kendimiz sıfırlayacağız. Aslında sensör temizliği sorunu böyle bir şey. Şimdi onu detaylı olarak anlatacağım size. Önce gelelim buradaki bu fırçaların, yani asıl tozu karşılayan bölüm. Buraya bir zaman sonra kıllar dolaşmaya başlıyor. Hemen onları keserek, farklı bir makas da kullanabilirsiniz. Keserek mutlaka bunları buradan çıkarıyoruz. Eğer belli bir zaman temizlemezseniz bu kıllar burada birikerek bunun hareket etmesini engellemeye başlıyor ve makineniz bir yerden sonra daha az temizleyecek, daha az bir güçle temizleyecek. O yüzden bunlar çok önemli. Şimdi evde saçlarımız çok fazla döküldüğü için ilk karşılayan bölüm de burası. Şu şekilde temizledik burayı. Burada hiç tüy kalmayacak şekilde farklı nesneler de dolaşabiliyor buraya. Onları temizliyoruz. Ve bu temizliği ne zaman yapmanız gerektiğini aslında telefonunuzdaki o uygulamadaki sensör bölümü size söylüyor, bakım bölümü. Şimdi oraya detaylı olarak konuşacağız. Evet, buradaki temizlik kısmını hallettik. Fırçamızın bıçağı bu sayede halloldu. İsterseniz son olarak buranın tozunu da alabiliriz. Buradaki çentik kısmına bastırıyorum. Yukarıya doğru çekip çekiyorsunuz. İlk başta yukarıya doğru zorladığınızda çıkmayabilir. Bir eğimle çekmeniz gerekiyor. Bakın mesela burası çok kirlenmiş. O yüzden bunların temizliğini aksatmamak gerekiyor. Sonra buradaki fırçası tıpkı bir gırgır fırçası gibi buradan çıkabiliyor. Burada çok fazla saç dolanmış. Bunları şimdi keserek temizleyeceğim. Sonra da bunları yıkayacağım. Bunu da koyalım. Ve şuradaki bölüm, buradaki bölüm de çok fazla kir topluyor. Aslında bütün kiri burası topluyor ve burayı da temizlemek detaylı bir şekilde temizlik istiyor. Burayı da nemli bezle güzelce temizlememiz gerekiyor. Daha fazla çıkmıyor burası. Şöyle şu haznesini de çıkarayım. Asıl yuva yani. Burayı vidayla belki söküp yıkayabilirsiniz ama gerek yok. Belli oran zamanlarda temizlerseniz zaten gerek kalmayacak. Şimdi gelelim sensör temizliğine. Cihazımızda aslında bu alt kısımda 4 tane sensör var. Bu sensörler her temizlikten sonra bir miktar tozlanıyor ve bunları çok güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Nemli bezle silerek temizliyorum. İsterseniz şu stopper kısmını da söküp temizleyebilirsiniz ama bu bence artık sensörler tamamen görme yetisini kaybettiğinde yapılması gereken bir şey. Çünkü sonuçta dijital bir araç ve onu söküp takarken yani zarar da verebilirsiniz. Her temizlikten sonra bu sensörleri nemli bir bezle detaylı bir şekilde silerseniz sorun kalmayacaktır. Hatta bir de şurada var. Onu da şöyle gösterelim.
Hemen şu kısımda bir sensör var. Burayı da mutlaka temizlemelisiniz. Çünkü bu sensör de aslında ön görüş sensörü, oraya göre hareket ediyor. Önce orası görüyor. Daha sonra da bu alttaki bölümlerde görüş açısı yapılıyor. Şimdi birazdan ben bunları suda yıkayacağım. Bu iç kısmını yapacağım ama onları yapmadan önce akıllarda çok fazla soru olan bu sensör temizliğinden, yani bu uygulama üzerindeki kısımdan biraz bahsedeyim. Evet, şimdi sensör temizliğini nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Öncelikle uygulamama giriş yapıyorum. Uygulamaya giriş yaptığım zaman, bu arada uygulama Türkçe oldu biliyorsunuz. Türkçe olunca birçok kullanıcı daha da rahat kullanmaya başladı. O açıdan da güzel bir şey oldu bizim için. Hemen harita karşılıyor sizi. Hemen haritanın üst kısmında 3 tane noktanın olduğu yer var. Bu 3 noktaya tıkladığınızda bütün ayarları görebiliyorsunuz. Haritalarınızı düzenlediğiniz, robot ayarlarını yaptığınız, robotun sesini bile düzenlediğiniz yerler var. Ama bizim için önemli olan bakım kısmı. Hemen bakım kısmına tıklıyorum. Bakın burada filtre, yan fırça, ana fırça ve sensörlerden bahsediliyor. Yan fırça dediğimiz şey aslında bu fırça. Biz biraz önce bunun kıllarını temizleyerek onu arındırdık. Ve burada %81 kalmış. Hemen bu fırçanın temizliğini tamamladığım için üzerine tıklıyorum. Bakın 38 saat kullanmışım. %81 oranında gitmiş. Buradan sıfırlaya basıyorum. Yan fırça değişikliğini onaylayın diyor. Tamam diyorum. Ve bakın şu an artık fırçamız %100 oranında. Yani kullanım bittikçe o %80'lere 60'lara iniyor. Artık fırçamızı temizlediğimiz için %100. Aslında bu sensör temizliği olayı çok kişinin kafasına takılmış. Nasıl yani? Artık sensörüm bir daha çalışmayacak mı? Nasıl ben onu temizleyeceğim? Burada bitiyor. Hiç öyle bir sorun yok aslında. Bu tamamen sizin ne zaman temizlik yapmanızı gösteren, kolaylaştıran bir yer. Şimdi filtreleri de ben birazdan yıkayacağım için onları da temizliyorum. Yine aynı şekilde sıfırla diyorum. Ve tamam diyorum. Filtrem de şu an kullanım oranı %100. Ana fırçamızdaki kılları da temizleyeceğim ve onu da şu an sıfırlıyorum. Artık sensörler, aynı şekilde sensörleri de bakın 7 saat kullanmışım en son yaptığım temizlikten sonra ama burayı da tamam diyorum. Mümkünse %100 olmadan, hani burası tamamen sıfıra inmeden de temizlemeyin. Hani filtre çabuk doluyor ama diğerlerini sürekli böyle sök tak temizle yaparsanız belki hani takıp çıkarma esnasında veya temizlik esnasında zarar da verebilirsiniz. O yüzden buradaki oranlara dikkat ederek yapabilirsiniz. Paspas da lütfen her 3 ay ile 6 ay arasında değiştirin demiş. Yani bakalım gittiği yere kadar gidecek paspas, sonrasında zaten bütün malzemelerini yeniden sipariş edebiliyoruz. Yaklaşık 500-550 lira arasında bir fiyatı var. Yani bir miktar olarak da belki onda öyle bir şey yapılabilir. Belki biz o zamanlara gelene kadar sadece paspas da satılmaya başlayabilir. Çünkü bakım artık bu kullanımı da, yani uygulama kullanımı da Türkçe'ye çevirdiler. Yani demek ki belli müşteri aralığına girebildik Türkler olarak diyelim, Türkiye olarak.
Bu şekilde arkadaşlar bakım kısmı buradan. Bir de mesela burada temizlik geçmişi var. Onu da gösterebilirim. En son nereyi ne zaman temizlediğinizi hatırlayamıyorsanız buradan temizlik geçmişine bakabilirsiniz. Mesela ben bugün işte 14.30'da temizlemişim herhangi bir odayı. Buradan bakabiliriz neresi olduğunda. Mesela mutfağı temizlediğim harita üzerinden görebiliyorum. Bunlar da daha önce nereyi kullandınız, nerede hata verdi, onları da buradan detaylı olarak görebilirsiniz. Şimdiye kadar 38 saat kullanmışım. 1847 metrekare temizletmişim ve 189 kere de döngü haline sokmuşum temiz cihazımı. Yani ben cihazı çok fazla kullanıyorum. Buradan onu anlayabiliriz. Dediğim gibi buradan birçok şeyi ayarlayabiliyoruz. Zaten daha önce bahsettiğim şeyler de vardı. Sorular üzerine bu kısmı tekrardan anlatmak istedim. Çünkü çok fazla merak ediliyor. Şimdi ben bunları temizleyeceğim ve en son temizlenmiş halinde sizlere göstereceğim. Yani temizliğini videoya çekmeyi düşünmedim. Çünkü orada zaten böyle ciddi bir böyle hani aşama oluyor. Böyle hadi temizleyin falan filan. O yüzden orayı göstermek istemiyorum. Dediğim gibi yıkayarak hepsini temizleyebilirsiniz. Yıkadıktan sonra güzel kuruduğundan emin olun. Güzel kurumadan sakın takmayın. Çünkü nemli bir şekilde takarsanız tozları yapıştırır ve bir sonraki temizlik daha da zor olur. Ve nemli bir şekilde kullandığınızda cihazınıza zarar da verebilirsiniz. Burası çok önemli bir ayrıntı. Bu şekilde eğer merak ettiğiniz şeyler olursa bu videonun altına yazabilirsiniz. O zaman ben ona göre videolar da çekiyorum. Mesela bu temizlik bölümü çok sorulduğu için yeni bir videoyla anlatmak istedim. Böyle daha kolay olacağını düşündüğüm için. Evet, videomu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.